Lazer epilasyon da benim için çok trişka ya. Var ya hiç. Aylarımı harcadım. Ve her yöntemini. Bak diyot ütüleme, Alexandrite, iğneli epilasyon, buzlu buzsuz, Sex on the Beach'li falan. Ya hepsini denedim. Yok abi yok. Bitmiyor abi. Şurandaki kıldan ya da işte şurandaki kıldan şikayetçisin. Gidiyorsun, başlıyorsun buraya pıt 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 pıt. Okey. Buradakiler gidiyor. Sonra kıl kıllık yapıyor. Gidiyor sırtta çıkmaya başlıyor. Tamam diyor, sırta da atalım. Sırta atıyor. Şuraya geliyor. Şuraya atıyor. Oğlum sektöre mi çalışıyorsun lan? Pezevenk bana yersen benim kılımsın. Bir de çok haşır neşir bir ortam, tamam mı orası? Yani defalarca gitmek istemediğim bir şey. Yani göğüs möğüs çok can yakıcı bir şey. Yani özel bölge bizde mesela yaptıramaz var mı? O patates. Bir çıkarsın böyle yemine kumpir gibi. <laughs> Kumpir gibi olursun böyle. İki tane bir götünün arasına iki attır bakayım. Tamam mı? Roadrunner koşuşuyla çıkarsın oradan. Puh. O yüzden kadınlarda ideal. Bizdeki kıl yani onlar tüy. Pıt. Tabii ki acır. Ama benim en çok zorlandığım acı değildi. Yazın yapmıyoruz. Ben Mayıs'ta son bir tane göğüs yaptırıyorum. Bir buçuk ay rahat ediyorum abi. Gittim bir tane. İlk defa gidiyorum ama bu rastgele bir yer buldum. Zaten gittiğim bir şey değil. Dedim rahat edeyim ya, sürekli kıl kes bilmem ne olmuyor. İşte ben o zamanlar yirmi dört yirmi beş yaşındayım. Böyle otuz beş kırk yaşlarında bir tane abla cevval çıktı böyle. Beni müşteri olarak hemen bir bağladı. Tamam işte göğüs yaptıracağım tabii falan filan. Abla da böyle çok alımlı bir kadın yani. Hakikaten çok hoş bir kadın. Ya çok tehlikeli bir şey. Hala terliyorum bak yani şu, o anı. Neyse abi işte yattım, çıkarttım üstüm, başladı pıt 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 pıt. Bir sert bir abla ama hani böyle hemşire idealizmiyle yapıyor. Hemşireler öyledir ya. Hemşire mesela benim annem işte ebe. Babam da ikisi de iğne yap yani iğne yapabiliyor ikisi de enjeksiyon. Ya babam bir yapar böyle şeydir hani. Ha, tamam iyi misin? Var mı sıkıntı? Yok. Okey bitti falan böyle hemen kalkıp hemen gidip halı sahaya koşabilirsin. Ama annem bir yapar <laughs> tamam mı? Bak annesi hemşire olan bilir ya. Annem bir yatırır yat tamam sıkma kendini. Sıkma sıkma. Sıkıyorsun bak. Gir bu, tamam. Yarım saat kalkamazsın felç gibi. O kadın da öyleydi böyle. Pınt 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 ama artık canım yanıyor yani. Yani pıs pıs pıs. Ben olduğuna turp gibi oldum zaten. İniyor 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 iniyor. Göbeğin altına geldik. Bir anda böyle şortumu kenardan tuttu böyle tam böyle şeye çek. Tam böyle deadline. Aşağısı bizim o bizim bahçe. Tam orada tam deadline'dayız ya. O hareket dikkatimi çekince benim kafada aşağı fokuslandı. Sonra abla, ben şahsen tacize uğradığımı düşünüyorum. Ama ee, sorun değil. <laughs> Normalde şöyle yapabilecekken hani tık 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 yapabilecekken bir anda şöyle yapmaya başladı. Tık tık. Yani şu di, şu dirseği tam penisimin üstünde. Abi bir de bastırıyor tamam mı? Böyle bildiğin tık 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 ama oklava gibi açıyor böyle yani.
Abi bit, artık bit bit bit. Kafamda şeyim hayır. Sakın. Sakın Aykut sakın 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 dedikçe kafam kafam var ya harbi oraya gidiyor. Sürekli hani tamam mı, ben maalesef ki erekte oldum ama gözümden yaş akıyor. Yani hani öyle bir çaresiz. Ben de eğlendi yani hani ah işte öyle de. Sonra bitirdi onu. Ben utanıyorum ama bir şey de yapamam, elimde değil, yapacak bir şey yok. Bitirdi böyle. Evet e, giyinebilirsiniz buyurun dedi böyle. Yani böyle resmen hani şey gibi oldu. İstersem. Okey. Ben de böyle battaniyeyi çektim böyle sedyede. Peki bir daha görüşecek miyiz? Bir arayacak mısın? Taksi parası bıraktı gitti. <laughs>